Sayın Hazirun, İl Başkanımız Sayın Özgür Bey'i konuşmalarını yapması için kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Uçak, değerli Divan Başkanım ve üyeleri, kıymetli il ve ilçe başkanlarım, diğer partilerin il ve ilçe başkanları, teşkilatımızın kıymetli yönetim kurulu üyeleri, saygıdeğer basın mensupları ve sevgili misafirlerimiz. Deva Partisi 1. Olağan Muratpaşa İlçe Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muratpaşa'da doğup büyüyen bir şarampolli olarak Antalya'mızın en güzel ilçesinin kongresini gerçekleştirmekten ve sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyum. Ayrıca Muratpaşa'mıza ve teşkilatımıza hizmet etmek için canla başla çalışan Sayın İlçe Başkanım Hüseyin Kemal Dal ve kıymetli yönetimine teşekkürlerimi iletiyor, başarıların artarak devamını diliyorum. Değerli arkadaşlar, Muratpaşa Teşkilatımız kurulduğu günden itibaren durmadan çalıştı. Esnafımıza, çiftçimize, turizmcimize ve bütün yerel halkımıza temas etti. Onların dertlerine nasıl deva olacağımızı anlattılar. İlçe başkanımızın ifade ettiği üzere ben yönetimle birlikte güçlüyüm anlayış çerçevesinde liyakat esasına dayanarak kurulan ilçe yönetimiyle birlikte tüm bu çalışmaları raporlayarak kayıt altına aldılar. Vatandaşın derdine deva olmak için, politika üretmek için yoğun ve uzun mesailer yaptılar. Muratpaşa İlçe Başkanlığımızın yapmış olduğu bu çalışmalar sonucu sahada halktan aldıkları destek Muratpaşa'da gelecek seçimlerde ne kadar güçlü olacağımızı göstermektedir. Değerli misafirler, Deva Partisi Antalya İl Teşkilatı'ndaki birlik ve beraberliğin yeniden sağlanması adına genel merkezimizde yapılan değerlendirmeler sonucunda bizzat Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan tarafından Nisan ayında göreve atandım. İl Başkanlığı görevim boyunca ben ve teşkilatım yalnızca il başkanlığı binamızda değil, aynı zamanda pandemi koşullarını da gözeterek sahada daha aktif olmaya gayret ettik. Hepinizin bildiği üzere çok acı olaylar yaşadık. Ülkemizi ardı ardına vuran felaketlerden maalesef Antalya'mızda büyük yaralar aldı.
Manavgat'ta büyük kayıplara sebep olan uçak ve helikopter eksikliği nedeniyle söndürülmekte zorlanılan yangınların başladığı gün Teşkilat İşleri Başkanım değerli Kıvanç Çetinkaya liderliğinde ilk günden kriz masası oluşturduk. Bu masada alınan kararlar doğrultusunda tüm teşkilatımız nefes bile almadan günler boyu yangından etkilenen bölgemizde canla başla çalışarak yaptığı yardımlar neticesinde tüm bölge halkının sevgisini kazandığı gibi başta genel başkanımız olmak üzere genel merkezimizin de takdir ve teşekkürlerini topladığınızı bilmenizi isterim. 81 ildeki tüm teşkilatlara örnek teşkil edecek özveriniz ve iyi niyetli çalışmalarınız için il başkanımız olarak sizleri tebrik ederim. İl teşkilatımızın birlik ve beraberliğini sağladığımız en önemli göstergelerden biri olarak bugün burada gururla yaptığımız 7. ilçe kongremizin ardından tüm gücümüzle çalışmaya devam edip Ekim ayının ilk yarısında il kongremizi yapacağımızın müjdesini vermek istiyorum. Daha sonra yine hız kesmeden kalan ilçelerimizi kongrelerini yapıp Antalya İl Teşkilatımızı tam olarak hazır hale getireceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi emaneti işin ehli olan kadrolara teslim almaya geldiğimizi bir kez daha yinelemek istiyorum. Güzel Antalya'mızın devası için gece gündüz çalışan tüm il ve ilçe teşkilatıma ve bugün burada bizleri yalnız bırakmayan tüm DEVA ailesine çok teşekkür ederim. Kongremizin partimize, Antalya'mıza, Muratpaşa'mıza hayırlar getirmesini dilerim. Muratpaşa'nın, Antalya'nın ve tüm Türkiye'nin devası hazır arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kürsüden ayrılmadan önce şurada bir kalabalık görüyorum. Galiba Muratpaşa Deva Gençlik. Muratpaşa Deva Gençlik burada mı? Burada! Değerli Mehmet Başkanım, Kepez'in gençliği burada mı? Burada! Konyaaltı. Ben de sizlerim, sıkıntı yok. Serik. Burada. Tekrar diyeyim. Muratpaşa Gençlik burada mı? Burada! Kepez? Burada! Arkadaşlar, yine Antalya bir iki imza atacak. 20 Eylül'de Antalya'da Türkiye'nin ilk Deva Gençlik Şöleni'ni yapacağız. Ancak bunu yapmadan önce şöyle bir yarışma yapacağız. Bugün, yarın başlıyor bu yarışma. İlçe bazında yüzdesel en fazla partimize üye kazandıran ilçemizin gençleriyle beraber Türkiye'nin ilk Deva Şöleni'ni yapacağız. Yapmaya hazır mıyız? Hazırız. Kıvanç Başkanım, her hafta haftalık rapor alalım. Kepez bu hafta bu kadar üye kazandırdı. Bunların bu kadarı gençlerden geldi. Erdem Başkanım, Erdem Başkanım gençlerden ne kadar geldiğini yazalım. 20 Eylül sabahı hazırlayıp sunalım. Doğa Başkanım, Sayın Mustafa Başkanım önderliğinde ve genel merkezden gelen misafirlerimizle Türkiye'nin ilk gençlik şöleni yapalım. Yalnız Kepez Deva, Erdem Başkanımız şarampolü dikkat edelim. Hak geçmesin. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.